Merhaba Atıf Ala Ekran kanalının çok değerli izleyicileri ve takipçileri, sosyal medyanın yeni yüzü kanalımıza hoş geldiniz. Ukrayna ve Rusya arasında devam eden ve bugün itibariyle yüz doksan altıncı gününe giren savaşta Ukrayna'da yaşanan son gelişmeler temalı yeni bir video çalışmamızla daha sizlerle beraberiz. Bugünkü çalışmamıza geçmeden önce özellikle kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmanızı bekliyor ve şimdiden hepinize selam ve saygılarımı iletiyorum. Bu arada dünyanın farklı ülkelerinde kanalımıza abone olarak aramıza gelen ve Atıf Ala Ekran kanalı ailesine katılan siz değerli arkadaşlara da hoş geldiniz diyorum. Evet sevgili izleyiciler, Ukrayna'ya ilişkin aktaracağımız gelişmelere geçmeden önce İngiltere'den gelen bir son dakika haberi hemen sizlerle paylaşalım. İngiltere Kraliçesi ikinci. Elizabeth doksan altı yaşında hayatını kaybetti. Bu vesileyle İngiltere halkına ve sevenlerine başsağlığı mesajımızı iletiyoruz. Ukrayna ve Rusya arasında yirmi dört Şubat'ta başlayan ve bugün itibariyle yüz doksan altıncı gününe giren Ukrayna ve Rusya arasındaki savaşın cephe hattının farklı noktalarında taraflar arasında şiddetli çatışmalar yaşanmaya devam ediyor. İşte devam eden savaşta Ukrayna'da yaşanan son gelişmelere ilişkin aktaracağımız bilgilere geçmeden önce isterseniz Ukrayna haritasına bir göz atalım. Ukrayna haritasına baktığımızda cephe hattının dışında kalan bölgelerin nispeten sakin olduğu bir sırada cephe hattında ise taraflar arasında ciddi bir hareketlilik yaşandığı yansıyor haritaya. Ukrayna haritasına baktığımızda iki ülke arasında devam eden savaşta taraflar arasındaki gerginliğin ve hareketliğin özellikle cephe hattının farklı noktalarında odaklandığı görülüyor. An itibariyle Ukrayna'da önemli bir hareketliğin ülkenin ikinci büyük kenti Harkov cephesinde yaşandığı görülüyor. Daha güneye geldiğimizde ise Uzum, Luhansk ve Donetsk cephe hattının çok hareketli olduğu yansıyor haritaya. Haritaya yansıyan işaretlerden de anlaşılacağı üzere cephe hattında taraflar arasında şiddetli çatışmalar yaşanıyor. Ve daha güneye geldiğimizde az da olsa bir hareketliğin Donetsk ve Herson cephe hattında yaşandığı görülüyor. Ve son olarak Ukrayna'daki önemli bir hareketliğin de iki ülke arasındaki cephe hattının batıdaki uç noktasında bulunan Herson cephesinde yaşandığı görülüyor. Özellikle Herson-Mykolaiv cephe hattında taraflar arasında şiddetli çatışmalar yaşandığı yansıyor haritaya. Şimdi de isterseniz iki komşu Ukrayna ve Rusya arasında devam eden savaşta tarafların ilerleme durumlarına bir yakından bakmaya çalışalım. Ukrayna Savaşı'nı yansıtan haritaya baktığımızda özellikle son günlerde az da olsa Ukrayna güçlerinin Rus güçlerine karşı bir üstünlük sağladığı görülüyor.
İki ülke arasında yüz doksan altıncı gününe giren savaşta özellikle Ukrayna birlikleri son bir haftadır birçok noktada Rus birliklerine karşı üstünlük sağladı ve ilerlemeyi başardı. Rus birliklerinin özellikle son üç dört gündür hiç ilerleme sağlayamadığı cephe hattının farklı noktalarında Ukrayna birliklerinin cephe hattının farklı noktalarında bulunan Ukrayna'ya ait yerleşim yerlerini Rusların işgalinden kurtardığı görülüyor. Ukrayna birliklerinin ilerlemesinden bahsetmişken isterseniz bugünkü ilk gelişmemiz için hemen Harkov bölgesine gidelim ve Ukrayna birliklerinin buradaki ilerlemesine daha yakından bakmaya çalışalım. Harkov'un yaklaşık yetmiş kilometre güneyine geldiğimizde bu bölgede Ukrayna'yı temsil eden mavi bayrakların dalgalanmakta olduğunu görüyoruz. Ukrayna birliklerinin bu cephe hattındaki ilerlemeleri haritada gördüğünüz bu mavi bayraklarla yansıtılıyor. Ve bu son hamleyle birlikte değerli izleyiciler, Ukrayna birlikleri uzun bir aradan sonra Rus birliklerine karşı önemli bir ilerlemeye imza atmış bulunuyor. Bu arada kimi kaynaklar ise Ukrayna birliklerinin Harkov-Kupyansk güzergahında ilerlemeye çalıştığı ve bu bölgenin de alınmasının an meselesi olduğunu dile getiriyor. Bölgeden gelen haberlerde ise bu güzergah üzerinde taraflar arasında şiddetli çatışmalar olduğu dile getiriliyor. Bu arada haritada an itibariyle her ne kadar kırmızı renkle gösteriliyorsa da Balaklıya'nın da Ukrayna tarafından ele geçirildiğini belirtelim değerli izleyiciler ve Balaklıya belediye binasına Ukrayna bayrağının çekildiği haber veriliyor. Malumunuz birkaç gün önce ise Üzüm'ün güneyinde şurada gördüğünüz noktada Ukrayna birlikleri ilerleme sağlamış ve burada bulunan birkaç köyü Rusların işgalinden kurtarmıştı. Bölgede yaşanan bu son gelişmeler sonrasında kimi kaynaklar ise Ukrayna birliklerinin önümüzdeki bir iki gün içerisinde bu bölgede birçok noktayı da Rusların işgalinden kurtaracağını dile getiriyor. Evet sevgili izleyiciler, Ukrayna'yı yakından ilgilendiren bir diğer gelişme için bu kez Ukrayna'nın kuzeyinde bulunan ve Ukrayna-Rusya savaşında Rusya'nın yanında yer alan Belarus'a gideceğiz. Belarus birliklerinin Ukrayna-Polonya sınır hattının kesiştiği bu bölgede kapsamlı bir askeri tatbikat başlattığı belirtiliyor. on dört Eylül'e kadar devam etmesi beklenen tatbikata yedi bin beş yüz dolayında asker, üç yüz altmış dolayında zırhlı askeri araç ve otuz dolayında da uçak ve helikopter katılıyor. Belarus'un Ukrayna ve Polonya sınır hattına yakın bir noktada başlattığı bu tatbikat sonrasında değerli izleyiciler, Ukrayna olabilecek her türlü yeni gelişmeye hazır olduğu mesajını verirken ilginç bir mesaj ise Polonya'dan geldi. Polonya Savunma Bakan Yardımcısı Marcin Osiepa, Polonya'nın önümüzdeki on yıl içerisinde Rusya ile bir savaşa girebileceğini söyledi.
Evet sevgili izleyiciler, Belarus'tan gelen bu gelişme sonrasında tekrar Ukrayna'ya gelelim. Ukrayna ilişkin aktaracağımız bu gelişme haberi ise Melitopol'dan geliyor. İki ülkenin askeri birlikleri arasında güneydeki cephe hattında şiddetli çatışmaların yaşandığı bir sırada Rus birliklerinin Melitopol'dan Herson'a ciddi bir askeri birlik sevkiyatı yaptığı haber veriliyor. Yerel kaynaklar çok sayıda askeri araçtan oluşan Rus askeri konvoyunun Herson'a doğru ilerlediğini aktarıyor. Kimi kaynaklar ise Rus birliklerinin özellikle Herson cephesinde zorlandığı ve bunlara destek amacıyla Rus birliklerinin bölgeye ek takviye birlik gönderdiğini dile getiriyor. Güneydeki Herson bölgesinden sonra Ukrayna'ya ilişkin aktaracağımız bir diğer gelişme haberi ise ülkenin ikinci büyük kenti Harkov'tan geliyor. Rus birlikleri Harkov'u hedef almaya devam ediyor. Savaşın başladığı yirmi dört Şubat'tan beri Harkov'u almaya çalışan Rus birlikleri bir kez daha Harkov'u füzelerle vurdu. Saldırı sonrasında Harkov'un bazı semtlerinde patlamalar yaşandığı belirtiliyor. Bu arada Harkov cephesinde cephe hattına yakın Ukrayna'ya ait bazı yerleşim yerleri ise Rus topçuları tarafından hedef alındı. Bu arada Ukrayna tarafı Rus birliklerinin Harkov kent merkezine yönelik füze saldırılarını ise hava savunma sistemlerini devreye sokarak etkisizleştirmeye çalıştı. Aktaracağım. Ukrayna ilişkin aktaracağımız bu gelişme haberi ise Ukrayna-Rusya savaşının başlamasına neden olan noktalardan Donetsk bölgesinden geliyor. Ukrayna tarafı Donetsk cephesinde Rus birliklerinin farklı noktalardaki ilerlemeye dönük saldırılarının başarıyla püskürtüldüğünü dile getirdi. Evet sevgili izleyiciler, bir kez daha belirtelim. Savaşın başladığı yirmi dört Şubat'tan bu yana Rus birliklerinin belki de en az ilerleme sağladığı Donetsk cephesi oluşturuyor. Ukrayna ilişkin aktaracağımız bu gelişme haberi ise Güney cephesinin uç noktasında bulunan Herson bölgesinden geliyor. Ukrayna birliklerinin son günlerde özellikle Herson cephesinde Rus birliklerine karşı önemli bir üstünlük sağladığı haber veriliyor. Ukrayna birliklerinin taarruza dönük bu hamleleri sonrasında bölgedeki Rus direncinin önemli ölçüde kırıldığını dile getiren yerel kaynaklar, Ukrayna birliklerinin ilk etapta Dnieper Nehri'nin batısında gördüğünüz bu kırmızı bölgede bulunan Rus birliklerini e, nehrin doğusuna püskürtmek olduğunu belirtiyor. Bu arada iki ülke arasında devam eden savaşın cephe hattının kimi noktalarında ise taraflar arasında sıcak çatışmalar yaşanıyor. İşte o sıcak çatışmalardan biri.
Aktaracağımız bu gelişme haberi ise Rusya cephesinden geliyor. Rus birlikleri iki ülke arasındaki cephe hattında Ukrayna'ya ait S üç yüz füzelerini hedef aldı. Bu arada bir diğer önemli gelişme haberi ise yine Harkov bölgesinden geldi. Ukrayna birliklerinin Harkov'da Rusya'ya ait Su yirmi beş savaş uçağını vurduğu belirtiliyor.
Ой-ой-ой! Є! Є! Попав!
Evet değerli izleyiciler, Ukrayna ilişkin aktardığımız bu gelişmelerden sonra isterseniz şimdi de Ukrayna pilotlarının bravo dedirten o şovlarına bir göz atalım. Evet değerli izleyiciler, Ukrayna ilişkin aktaracaklarımız şimdilik bunlardan ibaret diyelim ve bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın, mutlu kalın.